Kani Karaca, Ekrem Vural, Gül Mevsimi geldi yine bülbüllere müjde. Ama bu canlı bir kayıt değil tabi. Yana doğru. Of. Nişaburo gördünüz mü? Of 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 of. Efsane bir giriş ya. Sadece giriş zaten destan yazılır. Muhteşem ya. Şimdi bak neler var bu kısacık bölümde. Bir kere makam cambazlığı var. İki, diyaframına bakın. Ağır bir vibratosu var yaptı, uyguladı. 3, abi mükemmel. O nefesi kullanışa bakın ya. Yani tek nefeste upuzun bir pasaj. İzleyin. Geliyor. Nefes. Ağır vibrato. Aldı. Hicaz gibi geldi. Hicaz'a devam. Şabur'dan sonra. Tek nefesi bıraktı. Nasıl pasaj? Müthiş. Hem lezzetli hem harikulade güzel nefes kullanımlı. Çok usta bir ses gerçekten. Enstrüman gibi ya. Sadece yani belki anatomik olarak, belki okuyuşta farkında olmadan şu yana şey yani neyzen gibi yana bazı şarkıcıların vardır yani bu. Anatomiyle de pek ilgisi olmayabilir. Kani Karaca'da anatomik de olabilir. Onu bilemem. Fakat siz de dikkat edin. Yani yana okumayın. Aa, aman. Buralara düşürmeyin yani. Ağzınızı bozmayın. Yani pozisyonunuzu eğer bozarsanız farkında bile olmadan sonra alışır. Hep ayna karşısında bakın ne yaptığınıza. Of.
<coughs> Nefis. Bak bazı sesleri dinlediğiniz zaman bütün gırtlak yolunuz açılıyor. Yani o kadar güzel teknik gösteriyor ki size okuma tekniği. Onu dinledikçe siz de bir anda bu bölge onu dinleyerek beyniniz bütün bu kaslara aynı emirleri vermeye başlıyor. Ve sizin de okuma biçiminizi direkt etkiliyor. Direkt o açıklığa sahip oluyor. Mesela şu an Kani Karaca'dan sonra çok zevkle Türk müziği eserleri okuyabilirsiniz. Açıyor yani, sesi açıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Dinlemeniz yeterli. Kötü ses dinlerseniz bütün ses yollarınız kapanır. Bunu asla unutmayın. Hayatınızda hep kendinize iyi ses dinletin. Kaliteli olun ya. Kaliteli olun. Dinlediğiniz sesler bile kaliteli olsun. Bak dinlediğiniz sesler bile kaliteli olsun. Kötü ses dinlerseniz kalitesiz hayat yaşarsınız. Ne diyorum? Duyduğu sesi beyin buradaki kaslara o kötü sesin okuduğu biçimlerde göndermeye başlar. Sonuçta burayı ne kontrol ediyor abi? Makine mi? Tuşa mı basıyorsunuz? Yok. Beyninizin verdiği emirleri bu kaslara uygulatarak ses kaslarınıza ses çıkarıyorsunuz. Bu. Kötü ses dinlersen onun kas yapısını buraya beyin gönderiyor. Mesela sesi sürekli kısılan birini dinlersen senin de sesin kısılır. Açık rahat sesler dinlersen sen de onun postürüne bürünmeye başlarsın. Yani ustalardan, usta seslerden ne öğrenilir? Usta seslerden nota öğrenilmez. Usta seslerden o eseri nasıl okuyor öğrenilmez. Usta seslerden üslup öğrenilir. Temel işte o ustalığın verdiği şeyi böyle alırsın. Üslubu öğrenmek için usta ses dinlersin. Çünkü o yerleşmiş stil, yılların damıtılmış becerisi size direkt aksolur. Geliyor.
Gül mevsimi geldi, yine bülbüllere müjde, şenlendi çemen, kakülü sümbüllere müjde yâre.
Makam fırtınası ya. Üf. Ne zaman geçtik segahlara?
Şenlendi çemen, kakülü sümbüllere müjde yâre.
Makamdan makama, makamdan makama. Karciğeri gördünüz mü? Yapıştır.
Of nasıl açıyor. Of. İnanılmaz ya. Lezzet yani. Aman Allah'ım ya. Ne kadar güzel. Bütün izleyicilerime öneriyorum. Sadece şu kısmı, sadece şu kısmı ezberleyin. Sadece şu kısmı ezberleyin. Yani 7 tane makam cebinizde. <laughs> Geçkisiyle. 7 makam, en az 7 makam. Sadece şu kısmı ezberleyin yani. Defalarca ezberleyin. Muhteşem, eser muhteşem. Kani Karaca muhteşem. İnanılmaz. İnsana müziği sevdirir ya. Türk müziğine aşık eder böyle sesler işte. Erken gidiyor bazı müthiş değerler ya. Çok erken gidiyor. Ve çok da az kaydı var. Ben de Rıdvan gibi, <laughs> Rıdvan Dilmen gibi. <laughs> Neyse. Yedek <laughs> neydi şeye ne diyordu Volkan'a? Oyuncu değiştirme hakkımız da bitti. <laughs> Aynen öyleyim yani şu anda. Oyuncu değiştirme hakkımız da bitti. Yapma Volkan. Ya kusura bakmayın geçiyorum. Bazen diyorlar ki bu niye Taksimleri atlıyorsun? Hızlı bir şekilde canlı yayındayım çünkü şu anda bunu yaparken. Vokali dinlemeye çalışıyorum.
Aman aman şebnem döküyor
Sabaha girecek galiba. Evet evet. Çok belli. Dem verdiği için zaten anlarsınız. <clears throat>
bari bahar
Of.
gülşeni hüsne yâre.
Çarpmalara bakın. Yorucu da. Ama nefis bir sabah. Postürü düzeltiyor. Yamuk bırakmıyor. Yani vücudu böyle bırakmıyor. Bakın. Dikleştirdi kendini. Ya.
Şebnem döküyor vadi bahar gülşeni hüsne.
Bir anda Hicazkar belki de.
Etrafına
Dönüyor. Oradan da o bozdu.
Arayan güllere müjde yâre.
Hüseyin'i gibi değil mi? Na. Of. Aman Allah'ım. Ya muhteşem geçki bu nedir? <gasps> Aman Allah'ım. Okul yıllarıma geri döndürdün beni ya hocam. Ah. O kadar güzel Hüseyin'i gösteriyor ki. Milami, milami. O atlama Hüseyin'in klasiğidir yani. Sol la la do do si si la la sol fa sol mi mi re do re mi re mi la mi mi. O kadar güzel gösteriyor ki bakın. Yani sabahdan Hicaz geçkiyle Hüseyin'iye geçti. <laughs> Aman Allah'ım. Bakın biraz geri alacağım. Şimdi sabah. İşte burada.
Etrafına aşık arayan güllere müjde yâre.
Of! Of! Of!
Etrafına aşık
Karciğer geçkiyle. Of, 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 of. Tekrar. Allah. <laughs> Böyle insanlar çok az kaldı ya. Bu kadar güzel makamı böyle yedire yedire ve lezzetle yani. Şu dinlediğiniz şeyi beğenmeniz için müzik türü sevmenize gerek yok. Bunu sevemeyecek insan yok. Bakın ne kadar açık bir kapı. Böyle ardına kadar açık. Yani derya gibi. Derya gibi. Sevemeyecek kimse yok. Dünya üzerinde herkes bunu şaşırarak dinler. Bunun ne olduğunu anlamaya çalışır. Okuyucunun ifadesi, arabesk hiçbir şey yok. Görüyorsunuz değil mi? Ajitasyon var mı? Yok. İfade, zenginlik, lezzet, her şey var. Ya biz buna nasıl sahip çıkacağız bunlara? Vallahi üzülüyorum ya.
Yani belki işte bu yayınlarda yıllarca hani bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu insanların yaptıklarının ne kadar değerli olduğunu anlatmaya çalıştım. Yani şunun bir paha biçilmez değeri olduğunu en azından benden duyun yani. Paha biçilmez. Yaptığı şeyler o kadar muhteşem ki. Yani bugün yapılan hiçbir müzikle kıyaslayamazsınız. Bugün yapılan müzikler basittir. Çok basittir. İlkel. İlkel müziktir yani. Basit. Giriş gelişme sonuç. Buradaki yapılan şey işte zenginlik. Ama tabii ki bunu mesele şu, zenginlik var da zenginliği ifade edemezseniz, iyi ifade edemezseniz karşıdaki sizin zengin olduğunuzu anlamaz ki. Ne demeye çalışıyorum? Yani eğitmenin rolü çok önemli. Kani Karaca çok özel bir insanmış gerçekten. Çok büyük bir özellik. Şimdi onu izleyip de beğenmemek mümkün mü? Alaeddin Yavaşça da öyleydi keza. Allah rahmet eylesin. Çok kıymetli insanlar. Selahattin İçli. Bu insanların yanında müzikten yani şey bilmenize gerek yok. Yani Türk müziği sevmenize de gerek yok. Hiç dinlememiş de olabilirsiniz. Kulak kabarttıracak kadar farklı yapılar. Böyle insanlar bulmamız gerekiyor bizim. Böyle insanlar yetiştirmemiz gerekiyor ama nasıl yetişecek şimdi bu şartlarda? Bence imkansız yani. Varsa bir şartı söyleyin bana. Ne yapacağız? Ya bunu nasıl anlatacağız bu müziği? Bilmiyorum ki ya. Ama anlatmamız lazım. Bir yöntem bulacağız. Bir formül bulunacak yani bununla ilgili. Bu yapılan müziğin yapısıyla ilgili bir şey bulacağız. Özgün, belki bizim de bu işte bir şeyler yapmamız lazım. Hep söylüyorum yani. Aklımıza bir şey geliyor.
Yani
Sizin de aklınıza geliyorsa söyleyin arkadaşlar. Biz elimizde imkan varsa yapmaya çalışalım. Ama bu kadar zengin bir şeyi böyle şeylere sarmak, pamuklara sarmak lazım ama raflara koyup saklamak değil yani. Devamlı önümüzde yemek olarak yememiz lazım yani.
bir de hocam bir ekleme yapabilir miyim bu az önceki şeye?
Lütfen. Lütfen.
Yani Kani Hoca'nın mesela hayat hikayesine baktığımız zaman da yaptığı müzik, duyduğu o aslında dini musiki yaparken duyduğu o heyecanı da tam iyi anlamamız gerekiyor. Mesela biz Kani Hoca'nın hikayesine de tam vakıf değiliz. Yani anlatabildim mi tam bilemiyorum.
Güzel.
Yani hayat eşittir müzik aslında.
Çok iyi anlıyorum. Ya bizim ülke olarak çok büyük bir müzik müzesine ihtiyacımız var Özgün.
Mesela tabii.
Bak bunları söyleyeyim. Yani bu çocukları küçük yaşlarda gezdirebileceğimiz büyük, devasa bir müzemiz olması lazım bizim.
Mesela Kani
Bu insanları tanıtabileceğimiz, gösterebileceğimiz. Devam edebilirsin Özgün, özür dilerim araya girdim.
yok yok estağfurullah ben kesin de hocam. Mesela Kani Hoca'nın neden görme engelli olduğunu biliyor musunuz?
Yok tabii ki bilmiyorum detaylı olarak.
Magazine girersek üvey anne dehşeti. Üvey annesinin suratına kezzap atmasından dolayı yaşadığı bir olay.
Aman ya Rabbi.
Bundan sonra da 2 yaşında da artık üvey annesinin öldüreceği korkusuyla 2 yaşında halasına veriliyor. Halası da onu dini bir okula yönlendiriyor. Ve orada da tasavvuf eğitimi artı İTÜ Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'nda musiki eğitimi alıyor.
Aman ya Rabbi.
Şimdi Kani Hoca'nın hayat hikayesini bildiğimiz zaman aslında yaptığı müziğin ne kadar duygusal, ne kadar kendini yansıttığını da görebiliyoruz. Yani onu anlatmak istedim. Ondan dolayı örnek verdim.
İnanılmaz. Evet. Yani hocaları Ali Üsküdarlı, Hafız Saadettin Kaynak, Halil Nuri Poyraz, Saadettin Heper. İnanılmaz tabii yani. Bakın neler. Radyo programları, konserler, kudüm öğretmenliği, mevlitanlık, 50'lerin sonundan 2004 yılına kadar, ölümüne kadar Türk müziğinin çeşitli türlerinde eser verdi. Bir türde de müzik yapmıyor yani. Mevlana anma törenlerinde vazgeçilmez bir yeri vardı. Gördüğünü hiç hatırlamayacak kadar küçük yaşta 3-4 aylıkken dediğin gibi. İstanbul tilavet geleneğinin son temsilcisi. Doğaçlama üstadı Kani Karaca şarkı formu dışında, bakın doğaçlama üstadı bir yandan da. Makamdan makana cambazlık. Kur'an, Mevlid, kaside, gazel, ezan, semayı okudu. Bilmiyorum ya, bir şey yapmamız lazım yani bu insanları. Belki yeni bir müzik kitabı oluşturmamız gerekiyor Özgün. Yani farklı müzik kitabı. Şimdi mesela geçen başka bir mevzuya gireceğim şimdi. Yani Kani hocamızın analizini burada bitireyim. Başka bir mevzuya gireceğim. Mesela Cin Ali Müzesi'ne gittim Ankara'da. Geçen yakın zamanda. Müthiş bir şeyle karşılaştım. Cin Ali'nin kitaplarını yazan kişi bir şahıs. Yani ne demek istiyorum? Hani devlette Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir eğitim sisteminin oluşmasını sağlayan kişi değil. Bir şahısın düşündüğü şeyler üzerinde kurgulanıyor. Ya diyor ki okumayı nasıl öğretebilirim? Bir öğretmen tabii ki bunu yapan, yani şahıstan kastım bir öğretmen. Eşiyle beraber, eşi de öğretmen. Nasıl yapabiliriz de bu çocuklara ilkokulda Türkçe öğrenirken işte fişleri buluyor. Ya fişleri bulan kişi Cin Ali'nin yazarı. Düşünün yani. Kitaplar yazıyor. Mevsimler, o kullanılan hani mevsimler çemberleri vardır ya, onları buluyor. Peki bunları nasıl üretiyor? Bakın şöyle üretiyor çocuklar. Kendi imkanlarıyla bu ürettiği şeyleri diyor ki mesela hani hangi okullardan istersiniz Türkiye'den? Tabii o zaman böyle internet de yok. Telefonla arıyorlar, kızları not alıyor. Şu okul, şu köy, işte şu fişlerden istiyor. Cin Ali'nin şu kitabını istiyor. Her yere gönderiyorlar. O zamanki destekle, bir destek de veriliyor. Basılıyor bunlar ve basılan şeyleri Türkiye'nin her yerine postalıyorlar yıllarca. Yani aslında kendi ürettikleri destek eğitim sistemini yayıyorlar. Yani bence bu bestecilerin olduğu şeyler bir eğitim metodu haline getirilebilir. Sadece bestecileri, şarkıcıları tanımak bile bence güzel bir şeydir. Yani belki hani nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz ama Yani bir format bulmak lazım bununla ilgili ki okul kaynakları da yararlansın artık bunlardan. Çok karmaşık şu anda her şey. Belki böyle bir özgün şey yapılabilir yani. Yani belgesel gibi sınıfta anlatmak sıkıcı mı geliyor size? Ben chat'e bakıyorum şu anda. Bayağı muhabbet ediyoruz şu anda.
Valla
Yani size mesela bir derse girdiniz. Bütün herkese soruyorum şimdi. Derse girdiniz. Karşınızda bir tane belgesel açıldı. Kani Karaca belgeseli izliyorsunuz. Yani bir çocuk olarak 15 yaşlarında, 14 yaşlarında bir çocuk olarak sıkılır mısınız bundan? Ben merak ettim. Baksana daha şimdiden bile yazıyor. Hocam yeter artık başka şeylere bakın diyor arkadaşlar. Ne yapacağız? <laughs>
ya bir de hocam dijitalleştirilmesi gerekiyor kaynakları. Yani Türkiye'de bir sürü plaklara kayıtlı müzik arşivi var.
Hı hı.
Ama bunu sadece özel şirketler yapıyor. Biraz da devlet kurumlarının da buraya eğilmesi gerekiyor. Yani müziğin dijitalleştirilmesi, müziğin temizlenmesi, belki yeniden işte o restorasyon sürecinden geçirilmesi, plakların konservasyona uğraması falan filan bir sürü akademik çalışma yapmak gerekiyor.
Ya bence ben şuna inanıyorum Özgün. Mesela şöyle edebiyat dersinde hatırlıyorum bana öğretmenim ödev olarak 18 yaşındayım sıkılırım hocam diyor Hilal Nur Altuntaş.
Evet.
Bak şöyle bir ödev veriyordu mesela öğretmenim bana. Diyor ki işte Orhan Veli Kanık. Herkes bir şair seçsin. Ben Orhan Veli Kanık'ı seçiyorum. Diyor ki Orhan Veli'nin hayatını araştır. Gel bana sınıfta sunum yap. Ben hayatını araştırıyorum, şiirlerine bakıyorum. Ben onu araştırırken farkında bile olmadan Orhan Veli Kanık'ın bütün şiirlerine hasta oldum. Daha sonra Ümit Yaşar Oğuzcan'ı da araştırdım mesela. Onu da vermişlerdi ödev. Bu sefer Ümit Yaşar Oğuzcan'ın şiirlerini incelemeye başladım. Daha önce hiç bilmediğim insanlar. Bence benzer şekilde bestecilerin veya şarkıcıların da hayatları incelenmek üzere çocuklara verilmeli. Bu da bir yöntem olabilir müzik dersleri içinde. Ve ben zaten hep inanıyorum, müzik dersleri müzik yeteneği olan insanlara özellikle yoğun verilmeli. Ama herkese de genel kültür olarak anlatılmalı. Neyse, sunum şehri çok önemli, her şey eğlenceli hale getirilebilir diyor Nehir. Kesinlikle. Bak kesinlikle yani anlatabilecek, ifade edebilecek şekle geldiği andan itibaren bence bunu oturup çok ciddi bir kafa patlatılması gerekiyor yani. Çok ciddi bir kafa patlatılması gerekiyor. Neyse tamam. Devam ediyorum şimdi.